Olur gibi. Ha şimdi sizlere bir şey daha anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu kanal çalışıyor. Ama bu kanal sizin için çalışıyor amına koyayım. Tamam mı? Chat için yine chatte kullanabileceğiniz bazı şeyler getirdik. Emotlar getirdik. Nelerden bahsedeceğimi şimdi söyleyeceğim size. Öncelikle bir fikrinize ihtiyacım var. Bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TTS getireceğiz. Tamam mı? Hemen bir sitesine gideyim. TTS'i de sadakat puanıyla getireceğiz abi. Hemen gidiyorum. Size TTS'i bir dinletmek isterim. Getireceğimiz hanımefendiyi. Türkçesini bilmiyorum ama İngilizcesi çok zayıf bir arkadaşa benziyor. Türkçesi muhtemelen düzgündür. TTS abi şeyle gelecek. Tamamen sadakat puanıyla gelecek. Bir müziği kapatayım. Hatta ben bugüne getirecektim normalde de bu Filiz adlı hanımdan emin olamıyorum chat.
Thank you for sin reward TTS.
Şimdi her şeyi Türkçe okuduğu için İngilizce'de çok sıçıyor ve Türkçe örneği yok. Tamam mı? Ama Türkçe bilen tek hanım ablamız bu. Filiz abi.
Thank you for sin reward TTS. Thank
Bu İngilizce konuştuğu için böyle diyor. Filiz Hanım böyle konuşuyor. İngilizce bilmediği için. Ama Türkçesi İrem'de falan var, gayet düzgün. Barış'ta erkek versiyonu var galiba. Ben diyorum ki iki tane TTS getirelim. Bu donate'lerinizle, sadakat puanlarıyla yollayabileceğiniz bir şey olsun. Donate'deki erkek olsun ve daha düzgün o. Çünkü şeye getiremiyorum abi erkek versiyonunu. Sadakat puanıyla almaya getiremiyorum. Maalesef sadakat puanıyla bu kullanılacak. Muhtemelen bit yaparım şeyde TTS'i de 500 bit üzeri, yani zırt pırt gelmesin diye amına koyayım o da. 500 bit üzerine TTS koyarız. Erkek TTS koyarız. Oradan da onu vururuz. Easy. Racizm olayı yok. Niye racizm olayı olsun oğlum? Erkek daha iyi abi, yapacak bir şey yok. Vallahi daha iyi konuşuyor. Abi 500 bit fazla diyorsunuz da sadece izleyerek atabileceğiniz bir versiyonu da var. Yani sadakat puanıyla alıp atabileceğiniz bir versiyonu da olacak. Puanı da çok öyle yüksek olmayacak. Sadece süre limiti olacak. Çünkü sürekli konuşmasın biri amına koyayım ya. Hani yayını yapabilelim yani. Ya muhtemelen abi 30 ile 50K arasında bir sadakat puanında olur. Ya benim yapmak istediğim şu, bu tarz kanalın özelliklerini işte ne bileyim böyle sesli mesaj yollayabilmeyi falan benim izleyicim yapabilsin. Yani benim kanalımda biraz böyle vakit geçiren, beni izleyen, sadakat puanı elinde olan, betten vurgun yapan arkadaşlar yapabilsin. Böyle böyle seven katılsın aramıza.
Bir süre limiti koyacağız. 30K ne kadar zor toplanıyor biliyor mu? Kanka bet bu yüzden yapıyoruz. 60 Seconds'ta vurgunları biz boşa mı yapıyoruz? Biriktireceksiniz paranızı. Ben size dedim abi. Ben daha bir sürü özellik gelecek sadakat puanına. Keriz gibi harcamayın puanlarınızı. Ben haftada 1-2 zaten 60 Seconds'tan beyefendilere güzel masa açacağım. Canı sıkılmasın o arkadaşlarım. Beyefendilerin masası güzel olacak yani. 31K'ya zaten emote chat var abi. Onun dışında da chat bu tamam. Bu muhtemelen yani ya yarın gelecek, yarınki yayında ya da hani salı, haftaya salı falan gelir. Eğer başka bir yol bulabilirsek, daha iyisini bulabilirsek. Ama yarın getireceğim gibi duruyor eğer bir aksilik olmazsa ve ayarları tam çakabilirsek. Filiz Hanım'a şimdiden bir based welcome sunabilir miyiz abi? Filiz Hanım aramıza katılacak ve pleblerin mesajlarını bizlere iletecek.
Yo forsin reward TTS.
Eyvallah. Titiz. Titiz abi. Titiz abi. Çok katkı puanı lazım. Çok. Betlere katılacaksınız aga. Ya ben şunu bilmiyorum chat. O yüzden biraz puanları yüksek tutuyorum. Bizde sadakat puanları chat yaklaşık nasıl diyeyim bir sene falan biriktirildi ve kullanılmadı. O yüzden bizim yani beni izleyen adamda ne kadar puan var, neleri var, neleri yok hiçbir fikrim yok şu anda. Önce bir marketi tartalım baba. Milletin ellerindeki para bir piyasaya aksın. Sonra baktık herkesin hani parası bitti. Çünkü çok pahalıydı ve hep alınamıyordu diyelim. O zaman fiyatları düşürürüz. Bir senedir kasanlar var abi. 750K'ya bir şey getirdim, adam şak diye alıverdi onu yani. Anladın mı? Önce bir piyasayı tartalım abi. Merkezi piyasayı bir görelim. Sonra da yapalım şovumuzu. Ha, betlerde kaybetmişsinizdir o ayrı ama vurgun yapan da tam vurdu ya. <coughs> Bir hiko öksürüğü fırlattım abi. Onun dışında sayın agalar, sevgili agalar. Bir de 7 TV'yi getirdik abi. Yaklaşık hani pleb sub fark etmez sizin kullanabileceğiniz bir 120 emote vardı. Bekle şimdi açayım, tamam mı? Şimdi kaç tane emote getirdiğimizi ve daha kaç tane getireceğimizi bir görün. Sonra sıvazlayın agalar. Tamam mı? Önce şöyle göstereyim bir dakika. Channels, Toqtir, Better TV, Dashboard. Bunları bir açayım size. Elimizde neler var ve yeni neler geldi onları göstereceğim kardeşim. Yeni ürünlerimiz mevcut. Yeni ürünlerimiz var abime. Lan benim dashboard'um neresi? Şimdi arkadaşlar bunlar zaten hali hazırda kullandığınız Franker Faces emotları. İşte burada Omega Lul, Comrade, Kek ve işte Monkas ve türevleri, Pepega falan hepsi burada vardı zaten. Burada slotumuz 24. Burada arkadaşlar 31 channel emote sadece bizde kullanabileceğiniz ve 50 tane de başka kanallarda da olabilecek emote vardı. Bunlar için abone olmanıza veya bir şey yani gelip kanalda Better TV'nin kurulu olması yeterli. Bir de arkadaşlar 7 TV getirdik. Şöyle bir bakayım.
Bunlar yeni gelen 84 emote orospular. Daha yaklaşık bir 120 tane daha eklenecek. Ve 7 TV'yi kurduğunuzda Better TV ve Franker Faces'de otomatik gelecek. Bunu kurarsanız diğerleri de otomatik yükleniyor. Yani hiçbir fikriniz yoksa emote kullanmayla alakalı falan. Abi bunu kuruyorsun, bizim kanalda ne varsa mouse'u üstüne getirdiğinde görebiliyorsun ve hepsi de visible olarak görünür oluyor. Şu anda da atanlar var mesela. Giga Chat vesaire gibi. Pugman, Pause Champ, Weird Champ. Hepsi geliyor amık. Bu tarz konuda eğer ekletmek istediğiniz, ben bu emote'la kendimi daha iyi ifade ediyorum hacı, bunu bir ekleyebilir miyiz diye sorarsınız emote öneriye. Oradan da ekleriz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir easy clap alalım abi. Çünkü son 2 ayda vesaire hem sizin hem de benim eforlarımla güzel bir komünite olmaya doğru ilerliyoruz amına koyayım ve çok memnunum bundan. İyi ki varsınız. Puh. İçimden geldi, estirdim. Sonuna da tükürdüm ki çok duygusallaşmayalım. Niye gözlüklüsün? Abi çünkü bu ışık gözümü çok alıyor. Ve yayın sonunda başım ağrıyor. Oyunlarda falan şey yapacağım artık abi. Gözlüğü çıkaracağım. Bir süre gözlükle kalacağım çünkü gerçekten kör ediyor ya. Siz göreceğiniz diye. Kaç günde bir 60 Seconds oynuyorsun? Valla haftada 1-2 yaparız ya. Eren Aktan'a mı döndük? Yok lan, öyle bir hava değil ya. Chill takılıyoruz oğlum. Opera için hangisine kuracağız? Valla rehber var. Rehbere bir bakın abi. Rehberde ne var bir görün. Discord'daki rehberimizde bu emote kanalıyla alakalı, emote kurulumuyla alakalı bir kanalımız var Discord'da. Orada rehber var. Hiçbir fikriniz yoksa, kuramadıysanız ki bir eklenti kuruyorsunuz, onu söyleyeyim. Sadece bir eklenti kurdum mu bütün hepsi geliyor. Onları abi Discord'dan da bakabilirsiniz. Yep. Drip check geldi. Günün ilk drip check'i değil. Çok fazla drip check yazan oldu ama kırmayız. Kırmayız. Günde bir kere şiş atmadan rahatlayamıyoruz abi. Şiş. Bir tane şiş emotu vardı, onu getirsek ya. Hakikaten böyle yapıyor amına koyayım. O güzel emot. Tuna Tavus olayı ne oldu? Anlattım aga. Gelecek adam. İnşallah 12'de Tuna'yı ağırlıyoruz. 12'de Tuna'yı ağırlıyoruz abi. Koltuk terleme yırtılma yapar mı uzun sürede? Vallahi abi ben bu koltuğu abuse'luyorum. Yalan yok. Çok elimden çekiyor. Donla oturuyorum falan. Terliyorum, yalan yok. Burada 6 saat falan yayın yapıyoruz. Deri koltuk. Terliyorum aga. Gerçekten terliyorum. Vallahi hiçbir yırtılma, bir şey, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Eve mi gelecek yoksa sesliden mi? Sesliden abi, eve gelme olayı yani bilmiyorum, daha o kadar tanışmadık. İsterse gelebilir ya. Güzel muhabbet çevirirsek falan isterse gelir yani.
O koltuk nasıl kokuyordur? Yok, kokmuyor abi. Siktir lan, kulaklığımın şarjım bitti, bütün gün şarj ettim de. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. Reddediyorum ya. Amık. Ankara'da mı Tuna? Pog. Ankara'da mı? Ya ben de diyorum niye bu adamla çok iyi anlaştım abi. Boş ver gel. Oğlum bu arada adam hakikaten öyle yemek yiyor ya. Yani adam bir ilginçlik yapmıyor. Herif kendisi oluyor. Çok kral abi. Bayılıyorum ben öyle adamlara. Adam hiç zorlamıyormuş ha. Bana telefondayken bir 10 dakika konuştuk. Yalan yok. 10 dakikada normal yeme programını anlattı. Birebir aynı zaten yani, anladın mı? 1,5 kilo tavuk yiyorum falan diyor adam. Tavuk dediğin kaç kilo ki amına koyayım zaten. Bayağı eforsuz abi adam. Bayağı eforsuz. Gelecek bakalım. Bakalım.